Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili beşinci sınıflarım. Bugün Sosyal Bilgiler ders kitabı dördüncü ünite sonu değerlendirme sorularını birlikte yapacağız. Evet, A bölümümüzde aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere verilen kavramlardan uygun olanı yazın diye söylemiş. bir. Genel ağ üzerinde bilgiye ulaşırken nokta nokta sayfalar tercih edilmelidir. Bunlardan hangisini tercih ederiz sevgili öğrencilerim? Baktığımız zaman güvenilir sayfaları tercih etmeliyiz değil mi? Evet, güvenilir sayfalar tercih edilmeli. iki. Olası bir kimlik hırsızlığına karşı nokta nokta bilgiler sanal ortam üzerinden paylaşılmamalıdır. Nasıl bilgileri paylaşmamalıyız sevgili öğrencilerim? Kendimize ait özel yani kişisel bilgileri paylaşmamalıyız. üç. Bilgisayar, tablet, cep telefonu gibi teknolojik araçların bilinçsizce kullanımı özellikle çocukların nokta nokta sürecini olumsuz etkiler. Yani bunlar neyi? Sosyalleşme değil mi? Diğer çocuklarla birlikte fiziksel teması yani sosyalleşmeyi etkiler sevgili öğrencilerim. Evet, sosyalleşmeyi sürecini olumsuz etkiler. dört. Bilim insanlarını araştırmaya yönelten en önemli unsurlardan biri nokta nokta duygusudur. Ne duygusudur sevgili öğrencilerim? Tabii ki de merak duygusu değil mi? Evet, merak duygusudur. beş. Bilimsel araştırmalarda yararlanılan eserler çalışmanın sonunda yer alan nokta nokta bölümünde. Bu bölüme de bizler ne diyoruz? Kaynakça bölüm diye söylüyoruz. B bölümüne geldiğimizde de doğru yanlış sorularımız var. Günümüzde bilgiye ulaşmak daha kolay hale gelmiştir. Evet, hakikaten bir tıkla bilgiye ulaşabiliyoruz. Genel ağ bilinçli kullanılmazsa sosyal ilişkileri olumsuz yönde etkiler. Hakikaten bizi ne yapar? Bakın, sosyalliği bozması ne demek? Bizi asosyal yapar. Fiziksel temas bir arada vakit geçirmekten uzaklaştırır. Fiziksel teması ortadan kaldırır. üç. Bilimsel çalışmalarda kullanılan her eseri kaynakçada göstermeye gerek yoktur demiş sevgili öğrencilerim. Hayır, bütün çalışmaları kaynakçada niçin göstereceğiz? Çünkü e, biz mesela bir kısmını almış olabiliriz. O kaynakçadan tamamına erişsin. Yani bilginin kaynağına erişsin diye ne yapmalıyız sevgili öğrencilerim? E, hepsini ne de hangi eserden yararlanırsak bütün hepsini kaynakçada göstermeliyiz. Bilim insanları yaptıkları çalışmalar ile insanların yaşamlarını farklı alanlarda kolaylaştırır. Zaten bilimin amacı insanın hayatını kolaylaştırmak. Amacı bu zaten sevgili öğrencilerim. C bölümünde çoktan seçmeli sorularımız var.
Teknolojinin birçok alanda faydalarının yanı sıra toplumda olumsuz etkileri de vardır. Aşağıdakilerin hangisi toplumun olumsuz etkilerine örnek gösterilebilir? Hastaların kısa sürede, bakın kısa sürede yapılan teşhis tedavi kötü bir şey olur mu? Hayır, bu olumlu. Teknoloji düşkünlüğü nedeniyle bireyler arasındaki iletişimin azalması. Tabii ki de bakın neyi kastediyor sevgili öğrencilerim? Asosyalleşmeyi, sosyal ortamdan uzaklaşmak olumsuzdur. Uzaktaki insanlara tek tuşla görüşmek güzel bir şey. Yazı, kağıt, matbaanın yaygınlaşması, bilgi birikiminin artması, bu da güzel bir şey sevgili öğrencilerim. Ülkemizde son on yılda genel ağ kullanımı artmıştır. Buna bağlı olarak siber suçlarda da artış yaşanmıştır. Yani internet üzerinden değil mi yapılan suçlar? Genel ağ kullanıcıların bir bu tür sorunlar yaşamamaları için ne yapması lazım sevgili öğrencilerim? Bilgisayarlara antivirüs programları, evet. Güvenli olmayan sitelerden uzaklaşmak lazım, girmemek lazım, doğru. Güvenilir şifre ve parolalar yapmak lazım, doğru. Bunların tamamı da doğrudur sevgili öğrencilerim. üç. Elvin'e öğretmeni doğru ve güvenilir bilgi nasıl elde edilir sorusunu genel ağdan araştırıp gelmesini söyler. Araştırma sonucunda öğretmeni ödevde bilgi hatalarının çok fazla olduğunu söyler. Buna göre Elvin'in yaptığı hata aşağıdakilerden hangisidir diye söylüyor sevgili öğrencilerim. Sanal ortamda karşılaştığı bilgileri sorgulamamıştır. Evet, ne yapmamış? Ee, direkt yazıyor mesela, ilk çıkan yerden genel ağdan alıyor, yazıyor. Bu da hakikaten çok fazla hata yapıyor. Araştırmasında ansiklopediden yararlansa böyle olmazdı. Ödevini zamanında teslim etme. Bununla alakalı bir sıkıntımız yok. Bundan bahsetmiyor. Medya konusunda yeterli bilgiye sahiptir. Bakın sahip değildir. Bu da değil sevgili öğrenciler. dört. Bilimsel bilgiye ulaşmak için sistematik olarak çalışan kişilere bilim insanı denir. Bilim insanlarında olması gereken bazı özellikler vardır. Hangisi bilim insanında olması gereken özelliklerden değildir diye bize soru soruyor. İsim yapma gayreti. Bakın bu tamamen saçmalık. Hemen bunu işaretliyoruz. Bunlar kendi, bakın Aziz Sancar'ın metni okuduk değil mi bir önceki bölümde? E, ne, yap, ne yapıyor? Nobel'i kazanacağım ismim görünsün diye değil. İnsanlığa, topluma faydalı olmak ve merakından, kendi keşfinden, kendi arzuluyor zaten bunu. İsim yapmak için olamaz. Yeniliklere açık olmak tabii ki olur. Risk almaktan korkmaz. Evet, araştırmacıdır. Amacı bu zaten sevgili öğrenciler. beş. Ebru öğretmenin verdiği ödevi araştırırken yararlandığı tüm kaynakları ödevinin son bölümünde belirtmiştir. Buna göre Ebru için aşağıdaki hangisi kesin olarak doğrudur diye söylemiş. Bakalım şimdi. Sınıfta en iyi ödevi bunu bilemeyiz. Ödevini önemsemeden hazırlamıştır. Bunu da diyemeyiz. Kaynakça gösterdiği için yazarın emeğine ne yapmıştır sevgili öğrencilerim? Saygı göstermiştir. Cevabımız budur. Bakın ne yapmış? Tüm kaynaklar ödevin son bölümünde. Yani zaten bunu biz ne diye söylüyoruz sevgili son bölümüne? Kaynakça diye söylüyoruz. Kaynakça da göstermesi emeğine saygı gösterdiğini kesin söyleriz. Yapılan araştırmadaki bilgilerin güvenilir olduğu söylenemez. Bu zaten kaynakçası varsa gidip araştırılabilir. Bu da olmaz. Cevabımız C şıkkıdır. Ç. Şimdi burada verilenlerin cevaplarını hazırladım uzun sürmesin diye.
Araştırmalarda yararlanan eserlerin kaynakça bölümünde gösterilme nedeni nedir sevgili öğrencilerim? Kaynakça bölümünde gösterilme sebebi. Sarıya alayım. Yapılan çalışmanın bilimsel geçerliliği ve güvenilirliğini artırmak. Şimdi bakın siz kaynakçada gösteriyorsunuz. Bu kafasından mı yazdı? Bir kaynak gösteriyorsunuz. Bakın diyor, insanlar sizin eserinizin geçerli kabul ediyor, güvenilir kabul ediyor. Ayrıca çalışması alınan kişiye saygılı olmak. Buna biz bilimsel ahlak, bilimsel etik diye söylüyoruz. Bunun içindir sevgili öğrencilerim. İki, bilim insanlarını araştırma ve icat yapmaya iten nedenler. Bakın temel neden bilgiye duyulan merak, keşif duygusu ve insanlığa, topluma faydalı olma isteği sevgili öğrencilerim. Üç, teknolojik gelişmelerin sosyal ilişkiler üzerindeki olumsuz etkileri. Bakın fiziksel etkileşimi azaltarak izolasyon ve yalnızlık kendi başına değil mi? Neden olur? Bireylerin gerçek hayattaki etkileşimlerine odaklanmalarını zorlaştırır. Bakın bu da dikkat dağınıklığına, diğer bir ismiyle dikkat eksikliğine sebep olur. dört. Genel ağdan yapılan alışverişlerde dikkat edilmesi gereken unsurlar. Bakın H T T P S bağlantılar. Çünkü bunlar e, e, daha güvenilir kaynaklardır. İnternet adresinin girişi bu şekilde mi diye bakılabilir. Güvenilir mağazalar seçilmeli. Bakın bildiğiniz veya sizden önce başka arkadaşınız alışveriş yapmıştır. E, bilinen büyük markalardır. Ve kullanıcı yorumları göz önünde bulundurulmalı. Ayrıca güçlü parolalar kullanacağız ve ödeme işlemleri için güvenli ödeme yöntemlerini tercih edeceğiz sevgili öğrencilerim. beş. Genel ağda ulaştığınız bir bilginin güvenilirliğini nasıl test edersiniz diye soruyor. Şuraya yazdım bakın. beş. Kaynağın güvenilirliğini kontrol edin. Nasıl ve bilgiyi destekleyen başka kaynaklar araştırın. Ayrıca konuyla ilgili uzman görüşlerini inceleyerek bilginin doğruluğunu ne yapabilirsiniz? Doğrulatabilirsiniz sevgili öğrenciler. Evet, burada bitiriyoruz artık. beşinci üniteye başlayacağız sevgili öğrencilerim. Eğer ileriki sayfalara geçtiyseniz lütfen yorumlarda buluşalım. Sizler için bizler de hazırlayalım. Lütfen abone değilseniz abone olun. Ee, çalışmalarımızı arkadaşlarınızla paylaşın. Ee, yorum yapın. E, like atın, beğenin. Bizlere destek olun sevgili öğrencilerim. Sizleri çok seviyoruz. Şimdiden hepinize iyi tatiller diliyorum.